Saçım tam bir ev topuzu değil mi? Normalde bu konularda biraz daha insecure hissedip belki de böyle atmazdım ama yani hepimiz evde böyle değil miyiz zaten? Deli deli topuzlar yapıp dolaşmıyor muyuz bazı günler diye düşündüm ve dedim ki at. Tam şuradaki masamı düzeltecekken dedim ki ben bunu niçin çekmeyeyim? Çünkü çok felaket bir halde, bazı şeyleri birlikte yapalım istedim. Öncelikle de böyle yüzüme böyle bir nemlendirici sürmek istedim. De size bir merhaba demek için videoyu böyle başlatmak istedim. Hatta nemlendiriciyi direkt es geçip Otacı'nın bu gül suyu spreyini sıkacağım. Gençlik iksiri, gül suyu biliyorsunuz. Ve gül suyunun frekansı çok yüksekmiş. Onu da söylemek istedim. Masa şu anda bu şekilde. Gerçekten çok felaket. Su şişesi, soda şişesi. Tabii bunlar şu anda oldu yani günlerdir değiller. Bakın şurada ne var. Kameramı sonunda aldım. Bir SD kart takıp artık oradan çekmeye başlayacağım. Aşırı heyecanlıyım. Hatta böyle bir unboxing videosu da çekmeyi düşünüyorum almak isteyenler için. Öyle bayağı heyecanlıyım. Çok daha kaliteli, güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum. Şeylerden kurtuluyorum. Mutfağa götürecek bazı şeyler var. Şunu yapmak istiyorum açıkçası. Direkt bunu köşesine koymak istiyorum. O yüzden şimdi bunu açacağım. Böyle bu şekilde. Şöyle koyacağım. Burada böyle. Birazdan açacağım onu. Makyaj çantalarımı. Burada nasıl gözüküyorum acaba oradan? Şimdilik makyaj çantalarımı alacağım. Bunda 3 adet dolu dolu makyaj çantası çıktı. Bakın burada ne var. Görülüyor mu acaba kameradan? Hemen gösteririm. Hiç sorun değil. Dop dolu. Bunlar kameranın aksesuarları, koruyucuları. O yüzden onları da şimdilik şöyle koyacağım. Etrafta çok makyaj malzemesi olunca insan kalemlerinin yerini bile unutuyor. O yüzden birazcık böyle kalemleri daha göz önüne koymak istedim. Aynanın hali şaka mı? Neyse aynayı bir silelim. Evet, geldim. Nasıl gözüktüğümü göremeyeceğim çünkü telefon orada takılı ama.
Harika olmamış mı? Bence çok güzel oldu. Evet, ben bayağı ilerledim. Şimdilik bu şekilde gözüküyor ama hala felaket bir makyaj malzemesi yığını içinde. Ama halledeceğime inanıyorum. <laughs> Bayağı yoruldum. Hatta şu an saat 1. Odamın diğer kısımlarını da biraz düzelttim ama hala bazı şuralarda sıkıntılar var. Ama değdi gibi, en azından derli toplu oldu. Karanlık ışıkta da bir göstermek istedim. Artık bu masadan bol bol videolar gelecek. Kısa bir video oldu diye tahmin ediyorum. Yani editlerken göreceğim ama umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.